Merhaba. Bu videomuzda Bosch'un seri altı üretimi K D N seksen altı A W F bir N modelini tanıtmaya çalışacağım. Ürünümüz X X Large kapasiteye sahip bir üründür. Ee, ölçülerinden bahsedelim. yüz seksen altı santim yükseklik, seksen altı santim genişlik ve seksen dört santim de yüksekliğe sahip bir ürün bu. Ee, kapı kulpu dahil derinlik seksen dört santim. Eğer kapı kulpunu ilave etmezseniz seksen santim arkadaki hava kanalı, yani hava boşluğu ile birlikte seksen santim düşünülebilir bu ürün. Enerji etiketinden bahsedelim. F enerji sınıfına sahip dolabımız. Yıllık enerji tüketimi üç yüz seksen bir kilowatt, yüz kırk sekiz litre dondurucu hacmi, doksan üç litre, dört yüz doksan üç litre de soğutucu net hacmine sahip dolabımızda. Ses düzeyi de kırk bir desibel, kırk bir desibel C sınıfına tekabül ediyor ses düzeyinde. Dolabımızı çalıştırmak için buradaki artı tuşuna on saniye süreyle basılı tuttuğunuzda dolabımızı çalıştırabiliyoruz. Evet, dolabımız çalıştı. Fişe taktıktan sonra buradaki düğmeye basarak dolabımızı çalıştırabiliriz. K-, dolabımızda alarm sistemi var. Kapı açık alarmı. Öncelikle bunu söyleyelim alarm ötmüşken. Süper fonksiyonumuz var. Dolaba yeni bir şey yüklediğinizde hızlıca soğumasını istiyorsak, isteriz ki dondurucuda özellikle yapmamız da lazım. Gıdaların, e, özelliğini bozmasın, işte, e, mineraller ölmesin, bir an önce, e, donsun istediğimizde şuradaki süpere bastığımızda süper fonksiyonu dondurucu için devreye girmiş oluyor. Tekrar bastığımızda hem dondurucu hem soğutucu için süper fonksiyonu devreye giriyor. Bir daha bastığımızda sadece soğutucuda bunu kullanabiliriz. Tekrar bastığımızda ise devre dışı bırakmış oluyoruz süper fonksiyonu. Bir yanındaki düğmede çocuk kilidi. Buradaki tuşa üç saniye süreyle bastığınızda şuradaki anahtar resmi kapalı hale gelecek ve tuşlar kullanılamaz duruma gelmiş olacak. Aynı tuşa üç saniye süreyle bastığınızda ise çocuk kilidi devre dışı olmuş olacak. Isısını, aşağının ve yukarının ısısını şuradaki ortadaki düğmeye basarak ayarlıyoruz. Dondurucu kısmını eksi on sekizden başlayalım. Eksi on altıya ya da eksi yirmi dörde kadar ayarlayabileceksiniz. Soğutucu kısmını ise sekiz derece ile iki derece arasında ayarlayabiliyorsunuz bu üründe. üç tane hazır modumuz var. Birincisi ekonomi modu. Şuraya bastığımızda şuradaki işaret çıktığında ekonomi modunda çalışıyor. Dolabımız sekiz derecede, e, ve dondurucu eksi on altıda olmuş oluyor. Bir de tatil modu var dolapta. Aynı tuşa bastığımızda şuradaki, e, ortadaki bölüm seçili olduğunda alt kısım çalışır vaziyette, dondurucu kısmı ama, e, pardon üst kısım çalışır vaziyette, dondurucu kısmı çalışır vaziyette olup soğutucu kısmını on dört derecede sabitliyor tatil modunda. Tekrar bastığımızda ise tazelik modu devreye giriyor. E, Fresh Sense diyor bu moda Bosch. E, soğutucu kısmı iki derece ve dondurucu kısmını da, e, ayarladığımız derecede bırakmış oluyorsunuz tazelik modunda. Biz tekrar kapatalım. Kendi belirlediğimiz derecede kalsın. Bu eksi yirmi dördü biz ayarlamıştık. Yükseltelim ısısını. Şöyle on sekiz olsun. Ya da on yedi. Evet. Şöyle dıştan bir görüntüsüne bakalım ve iç kısma geçelim. Şöyle. İç kısımda dondurucu kısmında bir tane aydınlatmamız var yukarıda. L E D light aydınlatma var. Bir tane buzmatiğimiz var. Şuradaki hazneyi çıkarttığımızda, çekip doldurduğumuzda buz üre-, su doldurduğumuzda buz üretiyoruz. Şöyle çevirdiğimizde şu alttaki kısmı çekerek buzlarımızı alabiliyoruz. Ee, yine şuradan bakalım. Yan tarafta kapımızda iki tane rafımız var. Buraya da gıdalarımızı yerleştirebiliriz. Oldukça geniş bir hacim. Şöyle içten gösterelim. Soğutucu bölümümüze bakalım. dört tane rafımız var. Şöyle bir, iki, üç ve, e, Vita Fresh Plus et balık kahvaltılık bölümünün üstüyle birlikte dört rafımız var. Cam raf, kırılmaya karşı dayanıklı tamperli cam diye geçiyor. E, bu yine burada bir L E D light aydınlatma, yan duvarda da yine bir L E D light aydınlatmamız var. Burası kahvaltılık gözümüz. Bunun, e, yeri değişebiliyor. Sağa sola alabiliyoruz. Bakın kapı açık alarmı öttü. Hemen kapatalım.
Kapatamadık. Evet. Kahvaltılık e, çekmecemiz. Burada kapaklı bir kahvaltılık çekmecesi var. Bunu çıkartıyorsunuz, kullanabilirsiniz ya da iptal edebilirsiniz. E, Vita Fresh Plus çekmecemiz. Şöyle. Burası da sıfır derece diye geçiyor. Buraya işte et, balık koyabilirsiniz günlük kullanım için ya da dondurucudan buraya indirebilirsiniz çözünmesi için ya da şarküteri bölümü, kahvaltılıklarınızı koyuyorsunuz. Buranın da ekstra ayarını yapabiliyorsunuz şu arka kısımdan. Ee, so, iki ayrı bölümü ayrı ayrı e, sağdan ve soldan soğukluk derecesini ayarlayabileceksiniz bu dolapta. Sebzelik bölümümüzü de şöyle göstereyim. Burada da e, ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Nem kontrol sistemi var. Eğer e, sebzelerimizi ve meyvelerimizi bir yerde koyacaksınız bu şekilde ya da sadece meyve koyacaksınız bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz bu dolapta. Burada da aynı şekilde ayrı ayrı ayarlamasını yapabiliyorsunuz bu dolapta. E, poşetle koymaya gerek yok dolaba, açık şekilde koyabilirsiniz bu dolap için. Burada kapaklı iki tane rafımız var. Şöyle kapatabilirsiniz. Ecza dolabı ya da hava sirkülasyonundan etkilenmeyeceğini, etkilenmesini istemediğiniz gıdaları koyabilirsiniz. Üç tane küçük rafımız var. Şöyle. Bunları da yukarıya aşağıya hareket ettirebilirsiniz. Uzun şişeler için böyle büyük bir rafımız var. Yine burayı kullanabilirsiniz. Oldukça kullanımı kolay. Üründe Multi Airflow havalandırma sistemi var. Bu havalandırma sistemi sayesinde her, e, dolabın her noktasına eşit hava dağılımı yapıyor dolabımız. Aynı zamanda Air Fresh filtresi var. Air Fresh filtresi de gıdalardan yayılan kokuları kendi bünyesine hapseden özel bir filtre. Cihazın ömrü boyunca kesinlikle değiştirmiyorsunuz. Bununla birlikte her zaman taze, fresh bir ortam sağlıyor bu filtre. Ee, ısı sensörleri var dolabın içinde ve dışında. Hava değişimlerini algılayıp içerideki ısıyı sabit tutmak üzere tasarlanmış bir dolap. Oldukça geniş. Şöyle tekrar geniş olarak göstereyim size. Bir dolap. Evet, ürünle ilgili anlatılabilecekler bu kadar. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Şöyle kapatayım, böyle de göstereyim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.